Merhabalar. Bu görmüş olduğunuz otomatik vana açma kapama sistemi on iki voltla çalışıyor. Sistemi size önce tanıtayım. Şu görmüş olduğunuz zamanlayıcı timer. Bu silecek motoru. Burada iki adet switch e, ve roleler var. iki adet role var. Bu görmüş olduğunuz da vana e, motorla bağlantısını yaptım. Bunu e, belirli, haftanın belli günlerinde ve saatlerinde ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz zamanlarda. E, vanayı açıp kapatıyor ve sizin olmadığınız zamanlarda ayarladığınız e, gün ve saatlerde vanayı açar kapatır ve bahçenizin sulanmasını sağlar. Bunu e, biraz daha geliştirip e, daha e, kullanılır bir hale getireceğiz. Şu anda da zaten çalışıyor. Çalışmasını da göstereyim. Bu manuel olarak göstereceğim şu anda. Bu zaman ayarlamadım. Sinyali gönderdiği zaman vanayı açıyor. Şu anda bakın vana açık. Sonra da geri kapatıyor. Bu görmüş olduğunuz switchlere dokunduğu anda sistem elektriği kesiyor. Sonra timer yeniden zamanı geldiğinde, sinyal gönderdiğinde tekrar vanayı açıyor. Bu sistemi bahçenizde olmadığınız zamanlarda kullanmak için yapıyoruz. Vanayı isterseniz değiştirebilirsiniz. Daha büyük vana da kullanabilirsiniz. Ee, bir su deposundan, bir su kaynağından gelen suyu bahçenize, ağaçlarınıza, herhangi bir ektiğiniz herhangi bir şeye sulamak için kullanabilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.